Selam. Elimi uzatamıyorum. Fizik tedaviye de gidiyorum. Sargıyı aldılar.
Geçmiş olsun diyeceğim ama benim yüzümden oldu.
Boş ver, ben sen üzül diye söylemedim. Otursana. Ne içersin?
Hiçbir şey.
Olmaz öyle. Salep söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Pardon. İki tane salep alabilir miyiz? Meral. Meral. Gözlerimin içine bakar mısın?
Bakamıyorum.
Niye böyle olduk ki biz? Ben ne yaptım sana?
Ya ben sana istemiyorum dedim.
Ben şaka yapıyorsun sanmıştım.
Ya hayır hayır demektir Mert. Yani sen direttin, ben sana sürekli istemiyorum dedim.
Özür dilerim. Şimdi ne olacak? Ne yapacağım? Bana taciz davası açmışsın.
Bilmiyorum. Ben de seni yaralamaktan yargılanıyorum sonuçta.
Teşekkürler. Keşke böyle olmasaydı. Ben de annem gibi elçiliklerde çalışmak istiyorum. Sicilime işlenirse bu olay beni asla almazlar oraya. Geleceğim mahvoldu, farkındasın değil mi?
Ben de senden farklı durumda değilim Mert. Yani sevgilisini yaralayan bir popstar. Skandal resmen.
Sen, sen şarkıcı mı olmak istiyorsun?
Evet. Ne- Neyse ben gideyim. Yani böyle buluşmamız ne bileyim bir garip oldu.
Sen bilirsin.
Tamamdır. Bir sürü kare aldım. Mahkemede bu fotoğrafları gösteririz. Kız zaten kendi isteğiyle buluşuyor seninle. Bu da elimizi güçlendirir.
Konuşabilir miyiz? Lütfen.
Bakar mısınız?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Atakan diye biri varmış burada. Fotoğrafçı. Ben onu arıyorum. Nerede kendisi?
Ee, Atakan bugün izinli.
İzinlidir tabii. İzinlidir. Eylül'le rahat rahat. Tövbe tövbe. Nerede bu Atakan'ın evi?
Siz kimsiniz beyefendi? Neden soruyorsunuz? Ne yapacaksınız Atakan'ın evine?
Ya ha amma sordum be kardeşim. Allah Allah. Ben ne yapayım Atakan'ı? Evladımı arıyorum ben, evladımı. O Atakan benim kızımı zorla alıkoymuş. Kardeşim bakın, insaniyet namına söyleyin nerede bunun evi? Ona bir zararım dokunmayacak. Gidip kızımı alacağım.
Bilmiyoruz beyefendi. Şimdi lütfen buradan çıkar mısınız?
Çıkarım, çıkarım. İnsanlık ölmüş kardeşim, ölmüş.
Atakan bunu kontrol edip geri gönderecek, tamam mı? Öyle söylersiniz.
Tamamdır.
Birader, birader pardon. Bakar mısın? Ee, sen bilirsin. Bir şey soracaktım sana. Buradan ben Kozyatağı'na nasıl giderim?
Ee, araba var mı abi?
Araba? Araba yok.
Ha. O zaman sen Kadıköy'den metroya bineceksin. Kozyatağı durağında ineceksin. Çok basit.
Ha, metro diyorsun yani. Ee, peki şimdi ben sana başka bir şey daha soracağım güzel kardeşim. Peki ben buradan Kadıköy'e nasıl giderim Kadıköy'e?
Kadıköy yolun karşısında otobüsler var ya abicim.
Otobüsle diyorsun. Tamam ben anladım kardeşim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Bir şey değil abicim.
Heh, selametle. Selametle. Bekle Kemal abine Eylül. Seni almaya geliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
İyi dinlenebildin mi?
Evet, sağ ol.
Efendim?
Alo. Atakan. Oğlum manyağın teki geldi dergiye. Adresini istedi. Kızını mı alıkoymuşsun? Bir saçmalıklar söyledi ama anlamadım.
Anladım ben kim olduğunu. Adres söylemedin değil mi?
Hayır hayır söylemedim.
Tamam, çok sağ ol.
Tamam da oğlum. Sen ne biçim bir işe bulaştın?
Durum karışık. Sonra bir ara anlatırım. Yine gelirse ararsın sen. Hadi kapatıyorum, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Kemal mi gelmiş? Atakan doğru söyle, bulmuş mu beni?
Tamam, tamam. Sakin ol. Evet gelmiş ama adresi vermemişler. Evi bulamaz, merak etme.
Yok, yok benim gitmem lazım yoksa başını derde sokacağım.
Eylül, benim başım belaya girmez. Sakin ol bir sen. Adam adresi bilmiyor. Uğraşsa da bulamaz zaten. Güvendesin burada, tamam? Sakin ol.
Ama...
Şimdi çay yapacağım, içeceğiz. Tamam?
Canım benim. Çayın bitsin ben hallederim. Bırak sen.
Toparlarım ben, oturun siz. Baba ya gerçekten çok teşekkür ederim. Ya Güney'le Serkan çok zor durumdaydı.
Açın kapıyı. Güney içeride misin?
Ne oluyor, bu ne?
Güney! Açın kapıyı.
Ya gece Kemal, gündüz de Selin Hanım.
Kim bu?
Güney'in anası.
Açın yoksa polis getirmek zorunda kalacağım. Açın dedim size.
Aa, e, polis diyor Sadullah.
Açın kapıyı.
Yani senin kızın başından da hiç dert eksilmiyor maşallah yani. Canım benim. Sen hiç muhatap olma, tamam mı? Ben savarım onları. Hayır ana olsun da böyle çocuğunu sokakta bırakmasın değil mi? Hadi otur sen, hadi. Otur sen, ben halledeceğim. Hadi bakalım. Ne var be? Mahalleyi ayağa kaldırdın. Zorla mı tutuyoruz oğlunu? Allah Allah. Serkan buradaydı zaten, gittiler. Git başka yerde ara, bize ne? Yok bunun telefonu falan. Ara öğren.
Sen kimsin be? Sadullah nerede?
Ben Sadullah'ın karısıyım. Songül de benim evladım artık. Bu kızı rahatsız etmeyeceksin.
Görüyor musun? Nasıl savunuyor seni?
Madem Songül senin evladın, o zaman o Songül'e söyle oğlumun etrafında dolaşmasın. Bak çok kötü olacak bundan sonra.
Biz seninle iki anne olarak özel konuşalım mı?
Ne konuşacağız be?
Sakin ol ya. Orta yol bulacağız. Sen Songül'den kurtulmak istemiyor musun?
Evet.
Tamam. Sen şu telefonunu ver bana, ben seni arayacağım. Sağ sola karıştırmayalım. Erkek haliyle o bir şey anlamaz zaten. Ver ver. Terbiyesiz. Küçücük çocuklarla uğraşıyor. Bir tek gücün ona yetiyor değil mi? Onun bir babası var. Bir de Zehra ablası. Yürü git şimdi. Hadi.